Göz sağlığında şu anda kontak lens kullanımından bahsedeceğiz. Kontak lens kullanımında yapılan hatalar neler? Değerli hekimimiz, öğretim üyesi Erkan Bulut anlatıyor.
Bir, kontak lensleri kuralına göre kullanmalıyız. Bir, sabah takacağız, akşam eve geldiğimizde çıkaracağız. Her ne kadar gece kullanım var deseler de evinize geldiğinizde mutlaka çıkarıp gözü normal fizyolojisine bırakalım.
Gece yatarken kontak lensle uyumuyorsunuz.
İkincisi, kontak lensle denize, havuza, duşa girmiyoruz.
Yaz mevsimi geliyor ya, dikkat, evet.
Üçüncüsü, alerjik bir durumumuz varsa düzenli uzun replasman lensler değil, günlük lenslere geçelim.
Peki evet. Özellikle mevsimsel alerjisi olanlar kontak lens kullanırken neye dikkat etmeli? Kullanmalı mı o dönemde?
Mümkünse kullanmamalı. Bir gözlük kullandığında hem gözünü daha rahat korur hem de alerjenlerin fiziksel göze temasını engeller. Ama şartları ya da işi gereği kullanmak zorundaysa da günlük lens kullanmasını öneririm.
Peki ya hijyen? Hijyende nelere dikkat edeceğiz?
Kontak lensleri takarken ve çıkartırken öncesinde ellerimizi mutlaka güzelce yıkayalım ve gözden kaçan en önemli kurallardan bir tanesi, özellikle uzun replasman kontak lensleri kullanıyorsak kontak lens solüsyonuna koyduğumuz kabı sabah lensimize alıp taktıktan sonra içini boşaltıp kurumaya bırakıyoruz.
Evet.
Akşam geldiğimizde içini tekrar lens solüsyonu yıkayıp sonra koyuyoruz. Asla lensimizi aldıktan sonra kabında lens suyuyla bırakmıyoruz.
Ve bir başkasının kontak lensini aman dikkat!
Asla kullanmıyoruz kesinlikle.
Kontak lens kullananlar göz sağlığınız için bunlara mutlaka dikkat edin.